Okullarda Allah ya da İslam tarihi hiç anlatılmıyor. Bunların gerçek olduklarının ispatı nedir? Hepinizin bildiği gibi arkadaşlar, tarih e, ülkeleri, ulusları, toplumları, kuruluşları etkileyen eylemlerden doğan olayları zaman ve yer göstererek anlatan ve bunlar arasındaki nedensellik bağlarını kuran, bundan önceki olaylar neydi, onun sonuçları ne, bundan sonra neler olmuş vesaire, bütün bunları karşılıklı bir şekilde etkilenmelerini ele alan ve inceleyen bir ilim dalıdır. Ama tarih boyunca bu tarih ilminin tanımı çerçevesi içerisine gelen bir bilim maalesef ve maalesef yapılamamıştır. Nedenine gelince genelde ister dinlerin olsun, ister ideolojilerin olsun, ister efendim siyasetçilerin uygulamış oldukları politikalar olsun, ister diplomatik çabalar veyahut da e, savaşlardaki elde edilen galibiyet ya da mağlubiyetin haklılığını kendilerine bakan veçesiyle göstermek adına olsun, efendim tarihi olduğu gibi değil de demin söylediğim gibi o ideolojilerin, o siyasi politikaların, o dinlerin, inançların kendilerine yontan tarafıyla şekillendirmeye ve yeniden yazmaya çalışmışlardır ki resmi tarih söylemi de zaten bunu ifade eder. Halbuki esas olan nedir? Esas olan ister o resmi tarihte isterseniz başka tarihte, yani gerçeği daha çıplak ve daha yalın bir şekilde yansıtan tarih anlayışında, tarih yazımında sosyokültürel arka planı anlatan, yani o hadiselerin cereyan etmiş olduğu zemini anlatan, hayatı bütünüyle kuşatan, ideolojik etkilerden, resmi baskılardan uzak olan bir tarih yazımı hedeflenmelidir. Şimdi eğer bu konuda sizlere bir tavsiyem olacak gençlere, eğer bu konuda sizler bir tarih okumak isterseniz, yani veyahut da tarihçi olmak isterseniz, yarın bir gün bir tarih yazmayı düşünürseniz, e, Annales School denilen, Annales School denilen, okulu denilen metodoloji ile tarih yazımı yapmanızı tavsiye ederim. Ve o Annales okulu ile, metodu ile kaleme alınmış tarih kitaplarını okumada öncelik e, vermelisiniz kendinize. Nedir bu okulun e, temel özelliği? Sosyokültürel tarihçilik yapmasıdır. Yani zihniyet, düşünce, kültür tarihçiliğini bir bütün halinde içine alan ve bu hadiseler nasıl bir sosyal tabandan çıktı, nasıl bir tarihi background'a sahip, bunları anlatan veyahut da bunları önceleyen bir tarih yazım metodolojisidir. Bunun en önemli temsilcilerden bir tanesi Lucien Febvre denilen bir kişi, e, bu insan, e, özel bir Martin Luther A Destiny diye bir kitabı var. Bu metoda kaleme alınmış ve efsane diye anlatırlar zaten. Efsane bir e, metodun en iyi uygulandığı e, kitaplardan bir tanesidir. Hararetle okumanızı tavsiye ederim. Eğer hamuru Türkiye'de yorulmuş insanlar varsa e, onlar için söyleyeyim. Bu metoda uygun bir çalışma yapan bizde de efendim Sab- Sabri Faik Ülgenerler vardır, Ömer Lütfi Barkan vardır, Halil İnalcık merhum öyledir ve yaşayan devasa tarihçi Ahmet Yaşar Ocak bunlardan bir tanesidir. Şimdi, şimdi İslam tarihi adına konuşacak olursak, hani dediniz ya, bize anlatılan olayların ne kadar doğru olup olmadığını biliyor, bilmiyoruz. İslam tarihi adına da kültür, isterseniz e, demin söylemeye çalıştığım gibi resmi tarihçilik, yani olayların bir kısmını kendi dini veya ideoloji ekseninde ele alıp anlatan, bir taraflarını bırakan. Böyle baktığınız zaman her iki çabada var. Tekrar söylüyorum, her iki çabada var ama o zihniyet tarihçiliği veya sosyal tarihçilik o kadar çok yoğun değil bizde. Neden bundan, neden böyle oluyor? Özellikle Hicri e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra e, İslam toplumunun yaşamış olduğu iç savaşlar, Cemel gibi, Nehravan gibi, efendim e, Sıffin Savaşı gibi binlerce insan ölmüş o savaşlarda ve işin özüne baktığınız zaman o savaşların hepsi de iktidara yönelik savaşlar, iktidar savaşları e, ve orada rol alan insanlar sahabe-i kiram. Yani işte e, sahabe-i kiram bir taraftan da onlara yakıştırılamayacak, bir anlamda yakıştırılamayacak şeyler. Dolayısıyla İslam dünyası içerisinde bu mevzu ele alınırken daha sonraları sahabe-i kiram olduğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetler, yani biz o insanların bu türlü özelliklerini hiç kale almayalım veyahut da örtelim, üzerini kapatalım, gıybet etmeyelim vesaire gibi düşüncelerle çok farklı bir yola girilmiştir. Ve dolayısıyla e, tarih anlatımında bize intikal eden haberlerin de e, otentisi noktasında, güvenilirlik noktasında yeniden ele alınması gerekiyor. Zaten bu konuda da çalışmalar var. Mesela Hoca Efendi'nin Siyer şey kısmen buna tekabül ediyor. Bu eksende Reşit Haylamaz Hoca'nın çalışmaları takdire şayan. Bu sayfasında çıkan ki Son Peygamber Info vesaire de var. Oralarda çıkan yazılar bu eksende kaleme alınmaya çalışılıyor. Ben e, şahsen eğer okumak isterseniz veyahut da bir tarih ilmiyle meşgul olmak isterseniz meseleyi böyle resmi tarih anlayışından uzak, bir hakikatin bir kısmını alıp bir kısmını bırakan bir yaklaşımdan uzak, daha geniş bir çerçevede ele almanızı hararetle öneririm.